Evet arkadaşlar, nüfus piramitleriyle devam ediyoruz. Şimdi biz nüfus piramitlerden neleri öğrenebiliriz? Ülkenin toplam nüfusunu, yaş gruplarına göre dağılımı, cinsiyet durumu, ne kadar erkek ne kadarı kadın, kadınların doğurganlık oranı, ülkenin ekonomik gelişmişlik düzeyini öğrenebiliriz. Ortalama insan ömrünü, insan ömrü uzun mu kısa mı bunu tespit edebiliriz. Bir de nüfus artış hızını öğrenebiliriz. Ancak biz nüfus piramitlerinden nüfus yoğunluğunu öğrenemeyiz. Çünkü ben bir yerin nüfus yoğunluğunu bilmek istiyor isem sadece bölgenin nüfusunu değil, aynı zamanda yüz ölçümünü bilmek durumundayım. Ben piramitlerden yüz ölçüme ulaşamayacağım ve doğal olarak da nüfus yoğunluğunu öğrenemeyeceğim. Nüfus piramitlerinden şunlara ulaşabileceğiz ama nüfus yoğunluğunu bilme şansımız yok. Şimdi piramit yorumlamada dikkat edeceğiniz kısım şu olsun. Piramidin şu taban kısmı, en alt kısmı bana doğum oranlarını verecek. Taban kısmı ne kadar geniş ise bilin ki o ülke ekonomik anlamda iyi durumda değildir. Burada istisnai iki tane ülkemiz karşımıza çıkacak. Piramitleri anlatırken ondan bahsedeceğiz. Taban kısmı ne kadar geniş ise ülke ekonomik anlamda iyi durumda değildir diyeceğiz. Şu 0-15 yaş arası bana genç bağımlı nüfusu verecek. Bağımlı nüfustan kastımız şudur. Devlete ve aileye bağımlı olma durumu. Yani buradaki yaş grubundaki insanlar hayatını sürdürebilmek için herhangi bir ekonomik faaliyette bulunmayacak, ancak hayatı devlet tarafından, ailesi tarafından sağlanan imkanlarla sürdürülecek diyebiliriz. 15-65 yaş arası olgun nüfus ya da diğer bir ifadeyle çalışma çağında olan nüfustur gençler. Bakın bunların tamamı çalışıyor diyemeyeceğiz. Ancak çalışmayı müsait durumda olan yaş grubu olarak ifade edeceğiz. Olgun nüfus. 65 yaş üzeri ise yaşlı nüfustur ve aynı zamanda bağımlı nüfus. Bağımlıdan kastımız bu insanlar yine ekonomik olarak artık bir faaliyet yürütmeyecek. Yani tarımda, sanayide, hizmet sektöründe çalışmayacaklar. Ama hayatlarını sürdürebilmek için devlete bağımlı durumdadırlar. Yani emekli maaşlarını alıp hayatlarını sürdürmeye çalışacaklar. Bir ülkede yaşlı nüfus ne kadar fazlaysa ülke o kadar gelişmiş durumdadır. Çünkü sağlık koşullarında yaşanan iyileşmeler insan ömrünün uzamasına olanak tanımıştır. Ancak şu taban kısmı ne kadar geniş durumdaysa bilin ki Ülke ekonomik anlamda iyi durumda değildir diyelim. Piramitlerle ilgili yapacağınız yorum bu olsun. Yaşlı bağımlı nüfus gelişmiş ülkelerde fazla, gelişmemiş ülkelerde azdır. Çünkü insan ömrü çok da uzun olmayacak gelişmemiş ülkelerde. Şu kısım bize, şu ortadan çektiğimiz çizginin sol tarafında kalan kısım bize erkek nüfusu verirken sağ tarafta kalan kısım kadın nüfusu verecek. Piramitte bize gençler. Şimdi gelelim ilk piramitimizi yorumlamaya. Düzgün üçgen şeklindeki piramit. Bu piramidi görür görmez yapacağınız ilk yorum şu olsun gençler. Gelişmemiş ülkelere aittir. Yani ülke ekonomik anlamda iyi durumda değildir. Taban kısmı nasıl? Yine geniştir diyeceğiz. Tavan kısmı yaşlı nüfusun olduğu kısım azdır. O zaman bu ülkede doğum ve ölüm oranları fazladır. Eğer bir ülkede doğum oranları ve ölüm oranları fazlaysa bilin ki sağlık koşullarında iyi durumda değildirler. Sağlıkta iyi olmamaları nedeni de yine eğitim seviyelerinin düşük olmasından kaynaklanacak. Sağlık ve eğitim gelişmemiştir. Şimdi eğitim koşullarının gelişmediği bir ülkede de okuryazar oranı düşüktür. Okuryazar oranının düşük olduğu bir ülkede de kağıt tüketimi azdır. Sadece kitaplardan değil, dergi, gazete gibi durumları da buraya dahil edebilirsiniz gençler. Genç nüfus fazla, yaşlı nüfus azdır bu piramite sahip ülkelerde, çünkü insanlar fazla uzun süre yaşayamayacak. Ekonomik anlamda gelişmemiş olan bu ülkede gençler, nüfusun büyük bir kısmı birincil ekonomik faaliyette çalışacak.
Birincil ekonomik faaliyetten kastımız şudur. Tarım, hayvancılık, balıkçılık, ormancılık ve bir de madencilik olarak ifade edelim. Şimdi ekonomik anlamda iyi olmayan bu ülke ham maddeyi işleyemeyecek çünkü sanayisi iyi durumda değil. Ham maddeyi satar, işlenmiş olarak geri alır. Ucuza sattı, işlendi, pahalıya geri aldı. Bu ülkede belli bir dönem sonra ne oluşacak? Dış ticaret açığı. Yani şöyle örnekleyelim. Ülkede ormanlar bol ama bu ormanları ya da var olan keresteleri işleyecek iyi bir sanayisi yok. Ham madde olarak bu keresteleri sattı. Mobilya olarak işlenmiş olarak geri aldığında aradaki fark ekonomik anlamda bu ülkenin zararınadır diyebiliriz. Ve böyle bir ülkede gençler var olan nitelikli insanlar da göç edecek. Biz de buna beyin göçü adını vereceğiz. Beyin göçü verir. Çünkü okumuş ya da nitelikli insan çalışabileceği iş ortamını ya da ekonomik gücü herhangi bir şekilde bulamayacak. Sanayisi gelişmemiş olduğu için enerji tüketimi azdır. Bunun yanı sıra yine söyleyeceğimiz ifadelerden biri şu olsun. Büyük bir kısmı dedik ki birincil ekonomik faaliyette çalışacak ve böyle bir ülkede de kırsal nüfus kent nüfusundan daha fazladır diyebiliriz. Aynı zamanda kişi başına düşen milli gelir azdır ve böyle bir ülkede doğal koşulların etkisi fazladır. Yani şöyle örnekleyelim. Ülkemiz bir deprem ülkesidir. Japonya bir deprem ülkesidir. İran yine bir deprem ülkesidir. 3 ülkede 7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğinde yıkıcılık ya da can kaybı, maddi hasar aynı oranda olmayacak diyebiliriz gençler. Çünkü ekonomik anlamda gelişmiş olan ülkeler bu tip önlemlere ya da bu tip afetlerden biraz daha az etkilenecek diyebiliriz. Şu piramidi gördüğünüzde yapacağınız en önemli yorum, Ya da yorumlama kısmı şu olsun, önemlidir. Net soru tarzıdır. Karşınıza sorularda çıkar diyelim. Net olarak gelişmemiş ülkelere aittir. Örneğin Somali gibi ya da Kenya gibi ya da yine Afrika'da ki Afrika ülkelerinin büyük bir kısmı bu piramit içerisinde yer alacak. Sudan, Çad gibi ülkeler bu piramite sahip olan ülkelerdir gençler. Ekonomik anlamda gelişmemiş ülke olarak ifade edebiliriz. Şu maddeleri çok iyi bilin. Sorularda karşınıza çıkar bu ifadeler. Şimdi ikinci piramitimizde ise şundan bahsedeceğiz. Kenarları içe dönük piramit. Bu ülkede gençler bebek ölüm oranları az da olsa azalmıştır. Ve bir ülkede bebek ölüm oranları azalıyorsa bilin ki sağlık koşulları yavaş yavaş iyileşir diyebiliriz. Sağlık alanında gelişmeler yaşanmıştır bu piramide sahip ülkelerde. Yaşlı nüfusu yine biraz daha azdır ama ortalama insan ömrü yine ilk piramite göre, düzgün üçgen şeklindeki piramite göre biraz daha fazladır diyebiliriz. Ve burada da şu ifade karşınıza gelir. Gelişmekte olan ülkelere aittir bu piramit. Misal hangi ülkeler? Örneğin Nijerya ve İran gibi ülkelere aittir diyebiliriz. Kenarları içe dönük piramit. Şu piramit biraz daha gelişmekte olan bir ülkeye aittir. Eğer arı kovanı şeklinde bir piramit karşınıza gelirse bakın şu düzgün üçgen şekildeki piramitte biz neyi söylediysek bunun tam tersi cümleler aklınıza gelsin. Yani bakın şurada doğum oranları oldukça fazlaydı. Ancak biz arı kovanı şeklindeki piramite ait bir ülkeye baktığımızda taban kısmı oldukça dardır. Yani bu ülkelerde doğum oranları azdır diyebiliriz. Ancak 65 yaş üzerine baktığımızda ise sayıları giderek artmıştır. Çünkü ortalama insan ömrünün uzun olduğu bir ülkedir. Net olarak şu cümleyi bilin. Gelişmiş ülkelere aittir bu piramit. Yani az önce söylediğimiz piramitteki özelliklerin tam tersi. Doğum oranları azdır, ölüm oranları azdır, yaşlı nüfusu fazladır. Bu ülkede sağlık ve eğitim gibi koşullar gelişmiş durumdadır. Okur yazar oranı fazladır ve buna bağlı olarak da kağıt tüketimi yine fazla olan bir ülkedir. Genç nüfusu azdır ama yaşlı nüfusu fazladır. Yani ülke nüfusu giderek dinamizm kaybetmiştir diyebiliriz. Var olan nüfusun büyük bir kısmı ikincil ve üçüncül sektör dediğimiz ikincil sektör sanayidir. Üçüncül sektör hizmet sektörüdür. Büyük bir kısmı orada çalışacak. Ancak şuna dikkat edin, bakın tarımda kimse çalışmıyor değil. Tarımda çalışan nüfus azdır ama uyguladıkları tarımsal yöntem entansif, yani diğer bir ismiyle modern tarım yöntemleri. Yani ekili dikili alan az olacak ama buradan elde ettikleri gelir oldukça fazladır gençler. Hollanda örneği aklınıza gelsin. Bizim Konya'mız kadar yüz ölçümüne sahip ama elde ettiği tarımsal gelir de dünyada ikinci sıradadır Hollanda. Çünkü modern yöntemleri uygularlar, makineleşme oldukça fazladır. Arı kovanı şeklindeki piramite sahip bir ülke dışarıdan ham maddeyi ucuza alır. Bu ham maddeyi sanayi tesislerinde işler ve daha pahalıya dışarıya satar. Yani ekonomik anlamda ciddi gelir sağlayan bir ülkedir. Ve böyle bir ülkede de dış ticaret açığı fazla değil, azdır. Beyin göçü alan ülkelerden biridir. Nitelikli insanlar kendilerini buraya atmak isterler, kapağı buraya atmak isterler. Çünkü yaşam şartları ve çalışma şartları oldukça iyidir. Enerji tüketimi yine fazladır bu ülkelerde çünkü sanayisinin gelişmiş olduğu ülkelerden biridir. Aynı zamanda kırsal nüfus az değil, yine tam ilk piramite göre oldukça farklıdır. Kentli nüfus sayısı ya da kentte yaşayan insan sayısı fazladır ve kişi başına düşen milli gelirin fazla olduğu bir ülkedir gençler. Hangi ülkeler bu grupta yer alacak? İngiltere, Almanya ve İskandinav ülkeleri, yani İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkeler bu grupta yer alacak. Şu ifadeyi unutmayın. Net olarak gelişmiş ülkelere aittir bu piramite sahip olan bir ülke. Şimdi diğer bir piramitimize şöyle devam edelim. <clears throat> Çan şeklindeki piramit olarak karşımıza gelecek bu bizim.
Burada da şunu bilin. Bakın bir önceki videoda şundan bahsetmiştik. Nüfusun artış durumundan bahsetmiştik. Bir doğal nüfus artışı vardı. Bir de reel nüfus artışı. Doğal nüfus artışı doğum ve ölüm oranları arasındaki farkı ifade ederken reel nüfus artışı ülkeye gelen göçlerle beraber nüfusun artmasıdır diyebiliriz. Çan şeklindeki piramidi görür görmez de şunu bilin. Göçlerle ülke nüfusu artmıştır. Sadece göçlerle değil, bu ülke aynı zamanda nüfus artış hızını artırmaya çalışmıştır. Demiştik ki taban kısmı geniş ise ülkeler gelişmemiştir ama buna istisnai durumlar vardır. İşte o istisnai durumlar ya da ülkeler karşımıza burada çıkacak. Hangi ülkeye aittir? ABD ve Kanada ülkelerinden ait olduğu piramittir gençler. Çan şeklindeki piramit yine gelişmiş ülkelere ait olan bir piramittir. Asimetrik şekilli piramit ise bakın şu 15 yaş olan grup bize 15 sene önceki doğum oranlarını verecek. Bakın bu ülke 15 sene önce şu şekilde piramite sahip olan bir ülkeymiş. Ancak bu ülke uyguladığı nüfus politikasıyla ki nüfus artış hızını azaltmaya çalışan bir politika uygulamıştır. Piramidin taban kısmı giderek daralmıştır diyebiliriz. Yani 15 yıl önce şu kısım genişken, taban kısmı genişken günümüzde giderek daralmıştır diyebiliriz. Yani şunu ekleyebiliriz. Nüfus artış hızı azalmıştır. Bakın nüfusu artmaktadır. Ancak nüfus artış hızı azalmıştır diyebiliriz. Çünkü ülke böyle bir politika uygulamıştır. Burada da bilmeniz gereken ülke Japonya olarak karşımıza çıkacak gençler. Piramitlerin genel itibariyle yorumu bu. Önemli bir konudur. Sorunun gelme ihtimali yüksektir. Lütfen dikkat edin. Piramit nasıl yorumlanacak? Taban kısmı neyi veriyordu? Taban kısmındaki işte doğum oranları fazlaysa ülke ekonomik anlamda gelişmemiş durumdadır dedik. Bunlara sorularda lütfen dikkat edin. Nüfus konusu önemlidir. Hem TYT hem AYT'de karşınıza çıkar diyelim. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.